Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Süper Final'in Mekanik Adamlar serisinin 20 tane kartını açacağız. Arkadaşlar ama açmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle 20 tane. İlkinden başlayalım. Arkadaşlar açıyorum, size emek gösteriyorum, alıyorum bunu. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle açalım. Arkadaşlar bu seride kartlar 3 tane çıkıyor diye biliyorum. Ve Agüero çıktı 2011 yılı. Böyle nostaljik kartlar da var arkadaşlar. Agüero 2011 yılı Manchester City diyor. Şurayı açtık. Valverde. Şöyle Neymar. Evet arkadaşlar, ilk kartta Neymar'ı bulduk. Şimdi ikinci karta gelelim. Benim amacım arkadaşlar Ronaldo, Messi bir de Pele'yi bulmak. Pele çok önemliymiş. Arkadaşlarım söyledi. Ve Volkan Demirel 2008. Koca yürekli adam. Türkiye'li. Zaten bilmeyeniniz yoktur. Rashford. Şöyle. David Beckham çıktı arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha açalım. Ve Zico. Arkadaşlar şöyle 4 harfli olunca büyük yazmışlar. 1981 yılı Flamengo. Roberto Carlos. Arkadaşlar. Messi. Messi. Messi çıktı. Arkadaşlar Messi, Roberto Carlos, Rico. Bu çok iyi şey çıktı. Böyle birleşik. Şöyle açıyorum.
Açıyorum arkadaşlar. Casemiro çıkıyor Manchester United'dan. Haaland. Erling Haaland çıkıyor. Osimhen. Arkadaşlar Osimhen de Napoli'de çok iyi oynuyor. Osimhen. Şöyle. Haaland'ı da bulmuş olduk bu arada. 98. Messi 96'lıktı. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah böyle de devam eder. Şöyle açalım. Arkadaşlar David Beckham çıkmıştı. Rashford, Volkan Demirel de çıkmıştı. Bunları ayırıyorum. Yine bir paket. Vlahovic çıktı arkadaşlar. 93'lük. Ronaldo! Ama güçsüz ya. Ultra mekanik çıktı. Al-Nassr. Neyse. Ederson 92'lik. Ronaldo'nun bir de yüzlüğü vardı diye hatırlıyorum. Onu da bulmaya çalışacağız. Ronaldo ile Messi'yi bulduk. Açtık. Agüero, Valverde, Neymar çıkmıştı. Açıyoruz. Bukayo Saka çıktı. Saka 94'lük. Phil Foden çıktı. Bir de Enzo Fernandez çıktı. Hepsi de güzel kartlar. Arkadaşlar şu anda iki pakette aynı çıktı. Diğerleri tüm açtıklarımız farklı. Volkan Demirel, Beckham, Rashford. Bundan 3 tane oldu arkadaşlar. Şöyle. Açalım. Gene Volkan Demirel, Rashford, Beckham. Ben bunu arkadaşlarımla takas yaparım herhalde ya. Çünkü 4 tane şey oldu.
Agüero, Valverde, Neymar. Ya hadi bir Pele çıksın ya. Pele. Pele. Lukaku. 2010, 2013 yılı Chelsea. Gençmiş adam ya. Cenk Tosun çıktı. Bir de Mbappe 99'luk. Mekanik gol makinesi diye adlandırmışlar şurada. Ona bakarsan Türkiye'de Cenk Tosun da öyle. Neyse. Devam edelim. Şöyle. Mbappe, Cenk Tosun, Lukaku. Ve Alvarez çıktı. Romero, Gökhan Zan çıktı Galatasaray'dan. Hatay'ın gururu yazıyor arkadaşlar. 2015 yılı. Şöyle Romero, Alvarez çıktı. Şu anda iyi gidiyoruz. İnşallah dediğim gibi böyle devam eder. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Canınız sağ olsun atmazsanız da. Eyüp Türk Aslan çıktı. Yetenek 72, gönüllerdeki puanı 100. Kalbimizdesin demişler. Arkadaşlar bu kaleci ölmüş. 28 yaşında ölmüş herhalde. Allah rahmet eylesin. Bellingham çıktı. 94'lük. Grealish çıktı 91'lik. Güzel. Şu Eyüp Türk Aslan'ın eğer öldüyse Allah rahmet eylesin. Ölmediyse de Allah uzun ömürler versin. Orada öyle yazmışlar. Ben öldü diye gördüm orada. Vlahovic, Ronaldo, Ederson çıktı. Açıyoruz. Şöyle.
Tchouameni çıktı arkadaşlar. Real Madrid'den. Arda Güler çıktı. Arkadaşlar 89,5 demişler Arda Güler'e. Ve Beckenbauer çıktı. Arkadaşlar 96'lık. Güzel, iyi. Bunu da koyalım. Şimdi arkadaşlar son 3 kart. 3 paket. Sanıyorsam evet 3 paket. Bunları da besmele ile açalım. Ve Agüero yeter artık. Valverde, Neymar. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Hadi güzel bir şey çık. Hadi. Ya. Ya az öncekinin aynısından çıkma. Arkadaşlar son paket. Arkadaşlar bunu da açıyoruz. Ve Messi gene. Roberto Carlos, Zico 96-97 falan. Bunlardan çıktı. Evet arkadaşlar şimdi şu kadar şunun şu kadar şey çıktı. Böyle bileşik çıktı. Aynısından çıktı. Şu kadar da farklı çıktı. Şöyle. Arkadaşlar ben şimdi bunları ayırayım. Sizi bekletmeyeyim. Bir de dizeyim şey diye. Hangisinden çıktı, çıkmadı, ne kadar çıktı falan. Ben burada videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar şöyle şurası aynı çıkanlar, şurası tek çıkanlar. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Beckham, Rashford, Messi, Roberto Carlos, Zico, ondan sonra Beckenbauer, Arda Güler, Tchouameni, Agüero, Cenk Tosun, Mbappe, Ronaldo, Ederson, Vlahovic, Valverde, Neymar, Lukaku, Neymar, Agüero, Valverde, Volkan Demirel, Rashford, Beckham, Volkan Demirel, Neymar, Valverde, Agüero, Beckham, Rashford, Volkan Demirel çıktı. Aynılardan. Şimdi arkadaşlar şuradan da farklı çıkanlar. Enzo Fernandez, Bukayo Saka, Phil Foden, Ederson, Ronaldo, Vlahovic, Zico, Gökhan Zan, Romero, Alvarez, Mbappe, Lukaku, Cenk Tosun, Osimhen, Roberto Carlos, Beckenbauer, Tchouameni, Arda Güler, Eyüp Türk Aslan, Grealish, Bellingham, Haaland, Messi, Volkan Demirel, Agüero, Beckham, Rashford, Neymar, Valverde, Casemiro. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, videoma abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.